Ekranda elbette sadece managerlarımız yok, komutlarımız da var. Bir komuta erişmek için mesela yukarıdan şöyle kaydıralım bu menüyü ve bir küp yerleştirmek istediğimizde ekranımıza küp komutunu tıklamanız yeterli olacaktır. Ekrana objemiz gelip yerleşecek. Gördüğünüz gibi Object Browser'ın içerisinde objemizin kendisini görebiliyoruz. İsmini değiştirmek için Object Browser'da eğer ismini çift tıklarsanız buraya istediğiniz ismi verebilirsiniz bu objeye. Bu objeyle ilgili çeşitli nitelikler, çeşitli parametrelere Attributes Manager içerisinden ulaşma şansınız var. Ancak tıklamak yerine eğer şu altında siyah bir üçgen olan ikonlardan bir tanesini farenin sol tuşuyla basıp basılı tutarsanız benzer komutlara erişebileceğiniz bir menünün açıldığını göreceksinizdir. Örneğin bir küre yapmak için parmağımı küre komutunun üstünde bıraktığım zaman ekranıma bir küre objesi gelip yerleşiyor. Object Browser'da da yerini aldı. Eğer bu açılan araç çubuğunu ekranda yüzer durumda olmasını isterseniz gidip bu üstündeki ince gri banta değmeniz yeterli olacaktır. Tamamen yeni bir araç çubuğu olarak ekrandaki yerini alacaktır.